Bir nesnenin tadını hissetmek orucu bozmaz. Bunu nasıl örneklendirebilirim? Mesela helva yaptığını düşünün bir bayanın veya bir aşçı helva yapıyor. Nasıl kömürü boşaltırken boğazına o kömür tozlarından hissediyorsun, tükürünce siyah geliyor. O helvanın yağı, şekeri, unu kavruldukça mesela e, o e, aşçıların yahut da mutfakta havalandırmak için fanların üstünde e, o helvayı yaptıktan sonra, kızartma yaptıktan sonra böyle bir milimlik gibi bir tabaka oluşuyor. Bezle silemiyorsun onu, fırçalamak gerekiyor. Neden? O çünkü kaynadıkça yukarı doğru ne veriyor? Yağı veriyor, şekeri veriyor. Ne varsa onun içinde onu veriyor. Yani yüz gram yağı kaynat kaynat yarım saat sonra otuz kırk grama düşüyor. Nereye uçuyor? Tavana doğru uçuyor. Onu karıştıran birisinin de ağzına o tat gelir. Bu orucu bozar mı? Bozmaz. Ama özellikle böyle astım hastalarının buhar aldığı gibi böyle yapıp da bir güzel burnuna çekersen o şekerli şeyi, bu orucu bozacak bir şey olur. Çünkü neden? Böyle bir balonu dolduracak hava kadar sen şekerli, yağlı bir nesneyi vücuda çekmiş oluyorsun. Yani şöyle diyelim, bir aşçı akşama kadar helva pişirse akşam helva yemiyor. Niye yemiyor? Pişirdiği helvadan niye yemiyor? Doymuş oluyor. Nesinden doyuyor? O gözü görüyor, burnu çekiyor, ağzı solurken çekiyor. İşte burnuna vesairesine maske takması lazım ki e, o geri ona gelmesin. Bu yani örnek olarak verdik bunu. Bunlar zaten kasıtlı yapılır şeyler değil. Ama mesela yoğun yemek pişiren e, birisi dert edebilir bunu. Yani ağzın mesela şöyle diyelim, bu yoğun helva pişiren birisi şöyle bir yere tükürecek olsa, o tükürüğünü de başkası yalayacak olsa helva tadı alabilir belki de ondan. O derece geldi. Onun orucunu bozmaz bu. Yani ağzına ne kadar gelirse gelsin tat almak orucu bozmaz. Bir e, ama dediğim gibi e, mesela şekerli sakızı çiğnesen, şekerli sakızı çiğnesen, yani içinde katkı maddesi bulunan ki şimdi sakızlar hep katkı maddeli, sıfır, sıfır plastik gibi sakız yok. Sıfır plastik gibi sakız olsa o oruca zarar vermez. Yani ağzına aldığında sadece dişlerinde plastik eriyorsun, silikon gibi. O zararı yok. Ama ağzına aldığında mesela nane kokusunu içine alıyorsun. Mesela e, şeker tadını alıyorsun.
E, bu ne oluyor? Orucu bozuyor. Çünkü sakızdaki şekeri sen alıyorsun. Az maz ama alıyorsun. Şeker alıyorsun mideye. Fakat içinde katkı maddesi olmayan, sadece plastik gibi çiğnenen sakız orucu bozmaz.